Birinci Dünya Savaşı'nda bütün dünya ülkemizi bölmek, parçalamak ve bu aziz milleti ortadan kaldırmak için türlü planlar kurarak üzerimize yüklenmişti. Türk'ü tarihten silmek için yurdumuzun dört bir tarafı düşman işgaliyle çevrili durumdaydı. Ancak bu durum ne kadar vahim ise milletimizin her bir ferdi de o kadar iman ve istiklal aşkıyla doluydu. Tarihte hiçbir devletini kolay kurmamış olan bu aziz millet, vatan ve bayrak sevgisiyle geleceğini inşa etmiştir. Bütün Anadolu'da olduğu gibi ilçemiz Pazar'da vatan için kadınıyla, erkeğiyle, çoluğuyla, çocuğuyla, yaşlısıyla, genciyle, topa tüfeğe karşı baltayla, sopayla, dokuzlu diye tabir edilen silahıyla bu kutsal mücadelede yerini almıştır. Asker birliklerimizin yetersiz kaldığı durumda devreye girerek çoğu köylerimizden kopup gelen gönüllülerin oluşturduğu sivil kuvvetlerimiz vatanın bağımsızlığı ve şehit olma arzusuyla düşmana karşı göğsünü siper ederek nice şehitler vermiştir. Nihayetinde milletimizin bağımsızlıktan asla vazgeçmeyeceği bir kez daha tüm dünyaya gösterilmiş, 10 Mart 1918 tarihinde pazarımız işgalcilerden temizlenmiştir. Esaret altında yaşamaktansa ölümü tercih eden, şehitlik mertebesini kendisine şeref madalyası gören bu ruh ve günümüzün 15 Temmuz ruhu ile bugün bizleri bağımsız ve istiklalini kazanmış bir ülkede yaşamak imkanı kazandırmıştır. Bugünkü pazar o günlerin acılarını çok gerilerde bırakmıştır. Fakat bu ilçenin her köşesi, her taşı o çileli günlerin şahididir. Bazı kesimler her ne kadar mevcut dirliğimizi ve düzenimizi bozmak için çırpınıyorsa da Pazarlı'nın vatan sevgisi ve manevi değerlere bağlılığını hiçbir zaman yüreklerden sökemeyeceklerdir. Bu vesileyle pazarımızın düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yıl dönümünü başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, kahraman şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.